Anadolu deyince akla Malazgirt gelir en başta. Edirne'den Kars'a ne varsa Malazgirt gelir en başta. Tarihiyle destan yazan Malazgirt'im sen çok yaşa. Doğu'nun güneşi olan Malazgirt'im sen çok yaşa. Edirne'den Kars'a ne varsa Malazgirt gelir en başta. Tarihiyle destan yazan Malazgirt'im sen çok yaşa. Doğu'nun güneşi olan Malazgirt'im sen çok yaşa. Özümüz bir, sözümüz bir, tarihimiz 1071. Özümüz bir, sözümüz bir, tarihimiz 1071. Onurluyuz, gururluyuz, çünkü biz Malazgirtliyiz. Onurluyuz, gururluyuz, çünkü biz Malazgirtliyiz.
Değerli müdürüm, Erhancan Yılmaz Malazgirt Destanı diye güzel bir parça yapmış. Kendisi Malazgirt'in bir evladıdır. Şarkıyı dinlediniz, duygularınızı anlatabilir misiniz?
Evet, Malazgirtli arkadaşımız, kardeşimiz, Malazgirt'in bir çocuğu olarak Erhancan Yılmaz'a 1071 Malazgirt Destanı ile ilgili yaptığı şarkı için gerçekten çok teşekkür ederiz. Emek vermiş, emeği de çok güzel olmuş, dinledim. Kendisinin daha güzel başarılara imza atmasını ve burada Malazgirt'imizde yerel bir sanatçı olarak konser vermesini 26 Ağustos'ta, 26 Ağustos akşamında kardeşleriyle, arkadaşlarıyla buluşmasını biz isteriz.
Malazgirt'in özüne hitap ediyor. Gerçekten biz kendisine bu konuda başarılar diledik. Kendisine de telefonda da görüştük. Güzel bir çalışma olmuş. Bu çalışmayı inşallah daha farklı kliplerle, daha farklı sözlerle, gerçek olanı dile getirerek daha güzel bir yerlere getirmeyi nasip eder inşallah. Malazgirt'in bir evladı olarak kendisini Malazgirt 1071 kutlama törenlerinde, anma törenlerinde görmek isteriz. Böyle çalışmalarla Malazgirt'li gençlerimizi daha güzel yerlerde, daha aktif olarak görmek isteriz. Bu tür sosyal etkinliklerde Malazgirt'li halkımızın da ihtiyaçları var. Hele bu pandemiden sonra bayağı bir insanlarımız kendi kabuklarına çekildi. Bunun Malazgirt'e gelmesi, Malazgirt'in evladı, özü olması itibariyle bir de şarkının Malazgirt destanını dile getirmesinden dolayı halk daha da bir nebze de olsa kendilerine daha çok iştirak edeceklerdir.
Misiniz?
Erhancan Yılmaz'ı gerçekten Malazgirt'te konserde görmek istiyoruz. Ben bir Türkiye Değişim Partisi ilçe başkanı olarak destekliyorum. Arkasındayım. Çok güzel bir sesi var. İyi ki gurur duyduğumuz sanatçımızdır. Doğrudur, Malazgirt'in şanlı tarihini anlatan bir şarkı yapmış. Yüreğine sağlık. Çok da güzel yapmış.
Merhaba, ben Ercan Güven. Malazgirt bir vatandaşım. Gurur duydum. Erhancan abi de çocukluktan beri tanıyorum. Değerli bir sanatçımız. Küçükken de kendisini çok severdim. Çoğu kez emniyete falan konser de vermiştir. Her zaman konserlerine falan giderdim. 1071 ile ilgili eseri gerçekten gurur verici. Çünkü geçmişten bugüne baktığımız zaman 1071 ile ilgili Malazgirtli bir vatandaşın veya bir sanatçının çıkarmış olduğu bir eser yok.
Erhancan Yılmaz, Malazgirt'in bağrından çıkan bir gencimizdir. Tarihine, geçmişine sahip çıkan güzel bir gençtir. Bu gencimizin Malazgirt 26 Ağustos kutlamalarında ise bu türküyü burada canlandırması bizi onurlandıracaktır. Başarılarının devamını diler, muvaffakiyetler dilerim kendisine. İnşallah daha ileride daha güzel destanları anlatacak şekilde bütün dünyaya bu şarkılar bir ilk olur. Bu kardeşimize sahip çıkmamız lazım bir Malazgirtli olarak. Elimizde maddi manevi ne imkanlar varsa kendisine seferber etmemiz şarttır. Gerçekten söylemiş olduğu bu şarkılarla göğsüm kabardı. Bir Malazgirtli olarak gerçekten kendisiyle gurur duyuyorum.